Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, beş Haziran Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İstanbul'da dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor. iki altımız olacak. Yani programa baktığım zaman yani cazip görünen safkanlar var. Yani cazip bir program gibi ama tabii ki enteresan bir safkan gelince bir safkan bile cazip programı çok çok e, yukarılara taşıyabiliyor. E, bakalım yazdığım safkanlar ganyan olsun diyelim. E, yorumlara geçelim. Birinci koşuyla itibaren başlayalım. Tabii ki videomu izlerken ve dinlerken de bir beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Saatlerimiz on dördü gösterdiğinde şartlı üç bir mücadele, dört yaş Araplar bin dokuz yüz metre çime çıkacak on bir safkanımız yer alıyor. Evet, koşuya baktım. Nezengül yani yani yavaş yavaş zamanının geldiğini düşünüyorum. Yani İstanbul çimine çıkacak şimdi. Yani nasıl bir performans sergileyecek izleyip göreceğiz. Uzun aradan sonra İstanbul çiminde boy gösterecek. İki tane koşu gördü İstanbul Sentetik'te, bir altıncı, bir ikinci. Yani çok önde çıkacaktır ama ben burada dokuz nolu Gül Ayalı Ahmet Çelik de kesinlikle ihmal etmeyeceğim ve de dört nolu Natural diyeceğim. Bu e, iki safkanı da Nezengül'e ciddi rakip olarak görüyorum. bir, dokuz ve dört birinci koşudaki sıralamam benim bu şekilde. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşu şartlı dört, üç yaşlı Araplar bin üç yüz sentetiğe çıkacak. altı safkan yer alıyor. bir nolu, bir mucizemle altı nolu Kaya Dünyası ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada bir nolu bir mucizem, yani gruptan ayrı gördüğüm bir safkan e, yaptığı son çiminde e, bir ikincilik elde etti ama e, yarım boyla bir boyla Mertcan Çelik de e, geri planda kalmıştı ama sentetikte e, iyi koşuları olan bir safkan. E, bir mucizem ekürler ilk tercihim. İkinci atım üç nolu Mehmet Oğlu Vedat Abiş de e, iki çim yarışı var. Son çim yarışını hatta bir mucizemle beraber koştu. Sonuncu oldu. Yedi safkanın arasında yedincilikte ayrıldı. E, yani çıktı ilk sentetikte Müslüm Çelik de başarılı bir performans sergiledi. Koşuyu kazandı. Yine sentetiğe çıkacak, iyi koşacaktır. üç ikinci tercihimiz. Ve de burada yabana atılmayacak bir tane isim söyleyeceğim. Onda ben yarın kendi kuponumda yer vereceğim. İki nolu Camokay Mehmet Kaya ile çok dikkat diyeceğim. Bu safkan tabii ki dört nolu Deniz Bey'im e, Ahmet Çelik de etkili koşacaktır ama ben e, bir, üç ve iki olarak değerlendirdim bu koşuyu. Burada da üç safkan yeterli gördüm.
Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Şartlı dört iki yaşlı İngilizler bin yüz metre çim altı safkan yer alacak. Evet, burada bankomuz gelecek. Ayhan Kurşun'la üst üste iki yarış gördü. Şartlı bir dokuz yüz çimde kazandı. Son koşunun şartlı üç yine kazandı Ayhan Kurşun'la. Ee, yani büyük ihtimalle yarın yine çok çok e, favori çıkacaktır. E, kazanmaması için hiçbir neden olduğunu e, yok gibi görünüyor yani. E, Elver Verdigo yarın Ayhan Kurşun'la benim net banko ismimdir. Kazanmasını bekliyorum. Banko olarak kuponumda işaretleyeceğim üç nolu safkanı. Evet, e, ikili deneyecek arkadaşlar için iki ile bir ikili deneyecek arkadaşlar bu iki safkanı da değerlendirebilir. üç üç nolu safkan bankomuz. Evet, geçelim dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Şartlı bir üç yaşlı Araplar bin iki yüz sentiliğe çıkacak. dokuz safkan yer alacak. Evet, hazır bulduğumuz safkanlar sırayla şu şekilde şekilde oluş, oluşacak. sekiz nolu Çelik Ela Vedat Abiş'te ilk tercihim. İkinci atım beş nolu safkan Mehmet Akyavuz'da. iki, üç, altı ve bir ayrımsız bu e, safkanları koşuya yazmamız doğru olacaktır. İkinci altılı ganyanımız şartlı bir ile başlıyor. sekiz, beş, iki, üç, altı, bir sıralama. Evet, geçelim beşinci koşu handikap on dört, üç yaşlı İngilizler. bin altı yüz çim yedi safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da dört safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. Son çim yarışında e, güzel bir performans sergiledi bin dört yüzde Mehmet Kaya eşliğinde piste çıkmıştı. Mehmet Kaya'yla da zaten yola devam dediler. beş nolu safkan ilk tercihim. İkinci atım bir nolu safkan olacak. O da aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Son işini Akın Sözen'le kazanmıştı. İlk defa çime çıkacak. Ee, iyi bir koşu gelecektir ilk çimin yarışında. Ee, biri de eksik etmeyeceğiz. dört nolu Amadeus yaptı. Ee, son çimde yazda çıktı ilk çim yarışında. Hatta e, sizlere de önerdiğimiz bir safkandı. Çok güzel bir performans sergiledi. E, dördü de kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. Ve de son olarak da yedi nolu safkanımızı bu koşuya yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Sıralamam e, bu koşuda beş, bir, dört ve yedi şeklinde oluştu. Evet, geçelim bir diğer koşu. Altıncı koşumuza İsmet İnönü koşusu. Grup iki, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre çim altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Son İsmet İnönü koşusunu Burgaz kazanmıştı Vedat Abiş'le.
E, yani güzel bir performans çıkartmıştı. E, kazanması normal sonuçtu. E, yine e, ikinci İsmet İnönü koşusunda kazanma çok çok yakın diyoruz. Ve de Vedat Abiş'te bir nolu Burgaz benim ikinci banko ismim olacak. İkili deneyecek arkadaşlar için beşte üç. Yani burada ona ciddi rakip olarak görünüyor. Ama Burgaz'ın e, koşuyu kazanmasını bekleyeceğim ben yarın. Benim ikinci banko ismim olacak. Evet, geçelim bir diğer koşu, yedinci koşumuza. yedinci koşumuzda e, kısa vade dokuz bir koşu, üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetiğe çıkacak. yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, e, baktığımız zaman son e, bu koşuyu Jefe'de Jefes Vedat Abiş'le kazanmasını bilmişti sevgili dostlar. Evet, şimdi Vedat Abiş yine bu koşuyu kazanacak gibi görünüyor. Ee, yarın benim e, burada üçüncü banko ismim olacak. O da Yeninoğlu Safkan yaptığı son koşu İstanbul Grup üç bin beş yüzü Vedat Abiş'le burunla da olsa koşuyu lehine çevirmesini bilmişti. Burhan Kara Mehmet koşusunu kazanmıştı. Yine e, yani bu anlamlı koşuyu yine kazanmaya yakın görüyorum Vedat Abiş'te arka arkaya e, kazanacaktır. Yeninoğlu Safkan yarın benim net üçüncü banko ismimdir. altı ve dört ikili deneyecek, e, rakip arayacak arkadaşlar. Bunlar olacaktır. yedi bankomdur yedinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, sekizinci koşu şartlı birin bir diğer ayağı olacak. üç yaşlı Arapların bin iki yüz sentitiğe çıkacak. on safkan yer alıyor. sekizde dokuz nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacak. Evet, son iki koşu birazcık bana zor geldi sevgili dostlar. Sıralamam şu şekilde oluşacak. yedi nolu safkan Uzak Doğu, dokuz nolu safkanımız Ekürler, bir, dört, beş, on ve iki nolu safkanları ayrımsız kuponunda şans vereceğim sekizinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, dokuzuncu koşu. Altılı gayımızın son ayağı handikap on altı dört ve Kara Araplar bin üç yüz çime çıkacak. on üç safkan yer alacak. Evet, burada da sıralamam e, son iki çim yarışı gerçekten muntazamdı. Adem Aslan'la bomboş gülleri on iki nolu Yavuz Keyif ilk tercihimiz olacak. İkinci atımız Altınoğlu Sürgün Kral Ahmet Çelik'le, beş nolu Kasap Ender Fatih Sultan Mehmet Sansar'la, iki nolu Safkan'ın top, e, Toprak Tutkusu Vedat Abiş'te mutlaka yazalım. bir nolu Tek Aşkım Kürşat Yılmaz'la iyi koşacaktır. yedi nolu Abone Ali Yıldız'la ve de on üç nolu Özcan'ıma dikkat Gökhan Bektaş'la. on iki altı beş iki bir yedi on üç son koşudaki sıralamamız İstanbul programında bu şekilde oluşacak sevgili dostlar.
Evet, bankolarımız çok, yani baktığımız zaman yani üç tane bankomuz var. Her iki koşuda da iki tane bankomuz oldu. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun diyelim. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık sevgili dostlar. Akabinde de Elazığ koşularımız var. Orada da sekiz koşulu bir programımız var. Bir altınımız olacak. Onun da çalışmalarını yavaş yavaş tamamlamak üzereyiz. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.